Ciddi bir sika mülahazasıyla, Hakka tam itimatla doğru bildiğiniz yolda dosdoğru yürümelisiniz. Günde kırk defa nafilelerde kıldığınız takdirde Allah'ım bizi ifrat ve tefrit ortası dosdoğru yola, o yol ki enbiyanın yolu, evliyanın yolu, esfiyanın yolu, şühedanın yolu, sıddıkının yolu, ebrarın yolu. Bizi o yola hidayet eyle ve o yolda sabit kadem eyle, dalin ve mağdubin güruhuna katılmadan muhafaza buyur diyoruz. Evet, bu istek, bu mülahazaları tekrar ederek yanlışlarımız varsa Allah'ım bizi düzelt. Yanlışlarımız varsa birbirimizle konuşurken onları düzeltelim. Ama doğru bildiğimiz şeylerden de taviz vermeyelim. O hakka karşı, Allah'a karşı, peygambere karşı, dünyanın hatırına, dünyevi geleceğin hatırına saygısızlık olur. Allah Celle Celaluhu herhangi birinizi bir sarrafın bir altın ve gümüş işte potada eriten altını gümüşten ayıran gibi sizi de hasınızı hamınızdan ayırmak için وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Allah temizleri, pakları ayırsın diye yapıyor bunu. Uhud Savaşı münasebetiyle deniyor burada. Demek ki Allah Celle Celaluhu yani duruyor musun yerinde, bağışlayın halk ifadesiyle kaytarıyor musun, yan çiziyor musun? Ben de ehli dünya gibi dünyaya meyledeyim, şirin görüneyim. Birileriyle böyle aynı çizgide olayım, ben de böyle zevk-ü sefa içinde hayatımı sürdüreyim işte. Belli makamlara, payelere, mansıplara bağlayayım filan. Evet, Allah böyle imtihan eder sizi. Kayıyor musun, kaymıyor musun hakikaten? Dünyaya meylediyor musun, etmiyor musun? Burada imtihanı kazanan insanlar Allah'ın izniyle em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezine cahedun minkum ve ya'lemes sabirin. Cihad eden ve sabredenleri tefrik etmek için Allah Celle Celaluhu böyle sizleri hemen ucuzdan cennete gireceğinizi mi zannediyorsun? Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul be'sa ve'z-zarra ve zulzilu hatta yekuler rasul vellezine amenu ma'hu meta nasrullah.
Öyle sarsıldılar ki Kur'an diyor, peygamber dahi dedi, Allah'ım yardım ne zaman? Demek ki demir bir pençe ile sıkıldılar, peygamber de sıkıldı. Bu açıdan da böyle olmayı yanlış bir şey yapıyoruz şeklinde algılamamalı. Eğer bir demir pençe içinde sıkılma bir yönüyle yanlışın neticesi olsaydı, Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'i başta öyle bir demir pençe ile sıkmazdı. Hazreti Nuh işte beş on insanıyla, belki yirmi otuz tane insanıyla yalnızlığa terk edilmezdi. Hazreti Musa Mısır'ı terk edip kaçmazdı. Hazreti Zekeriya testeriye ile ikiye biçilmezdi. Hazreti Yahya bir yerde öldürülmezdi. Hazreti Mesih için çarmıhlar gerilmezdi. İnsanlığın iftihar tablosu tevemen ikiz olarak bağrında neşet ettiği Kabe ve Beytullah'tan uzaklaştırılma mecburiyetinde bırakılmazdı. Evet, burada eğer bu kötü bir şey olsaydı Allah en sevdiği kulları bu türlü şeylere maruz bırakmazdı. Demek ki bu yolun cilvesi bu yani. Burada kıvam sergileyen insanlar kıvam sergileyecekler. Nezd-i üluhiyette. Allah da onlara istikbal vaat edecek. Hakkı olmayan insanlar bunlar da elenip gidecekler. Dediği gibi has hamdan ayrılsın diye elmas ruhlu Ebu Bekirler kömür ruhlu Ebu Cehillerden ayrılsın diyor. Büyük mürşit, elmas ruhlu Ebu Bekirler kömür ruhlu Ebu Cehillerden ayrılsın diye diyor böyle. Şimdi Ebu Bekir ayrılacak evci kemalatı insaniyeye, öbürü de orada bu dünyevi mülahazalarla, dünyevi çıkarlarla, menfaatlerle esfel-i safiline sukut edecek. Şimdi bu açıdan doğru yol, yürünen yol doğruysa şayet onu test etmek lazım. Müzakerelerle sık sık doğruluğunu test etmek lazım. Ortak akılla doğruluğunu test etmek lazım. Kur'an'ın temel disiplinleriyle doğruluğunu test etmek, sünnet-i sahiyeyle doğruluğunu test etmek lazım. Kanaat önderlerine, ulemaya, meşayihe o meseleyi sormak lazım. Doğru mudur diye sormak lazım. Eksiği, yanlışı varsa şayet onları gidermek lazım. Onun dosdoğru olmasını, sadece doğru değil, dosdoğru olmasını ok gibi sağlamak lazım. Ok doğru olmazsa hedefine varamaz. Ata ne kadar güçlü olursa olsun, ok gibi dosdoğru olması lazım ki hedefe ulaşılabilsin. Şimdi böyle olunca Allah'ın izni inayetiyle demek ki Enbiya-i İzam'a Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği o istikbal böyle cendereden geçen, aynı zamanda potalardan geçen, ateşlerde eritilmeye maruz bırakılan insanlar gibi Bir bakıma belki hani gelecek kendilerine tebessüm edecek inşallah Teala. Efendim bir zaman gelecek belki onların duyguları, onların düşünceleri, kendi hakimiyetleri adına bir beklentileri varsa zaten riyakar, bencil insanlar demektir. Ama duygular ve düşünceler, yapılan şeylerin makuliyeti, makbuliyeti, maşeri vicdan tarafından hüsnü kabul görecek. Yahu iyiymiş yani bunlar. Tarih karşısında sorgulanmayacaklar. Maşeri vicdan karşısında sorgulanmayacaklar. Zikzak çizmiş Üstad Necip Fazıl makamı cennet olsun. Münafıkı anlatırken müzebzebinden, müzebzebine beyne zalike alarak bir şey söylerdi. Bağışlayın, zıp orada, zıp burada. Böyle yaşamamışlar. Başlarına balyozları inip kalkarken bile kıvamlarını korumaya bakmışlar. Yollarında yürümeye bakmışlar. Bakmışlar böyle. Bazıları kefensiz gitmiş, bazıları gittiği yerlerde şehit olmuş, bazıları ne hicranlar, ne firkatler yaşamışlar. Dünyada hiç gülmemiş bunların, yüzleri gülmemiş. Allah Celle Celaluhu diyecekler yani, bunu tarih bunu söyleyecek bir gün. Gelecek nesiller bunu söyleyecekler. Hele sabredin, dişinizi sıkın. Fakat en zoru da şudur yani, başkalarının saldırılarına karşı, diş göstermelerine karşı bence aynı ile mukabelede bulunmamak lazım. Siyon diyebilirler, miyon diyebilirler, çiyon diyebilirler, hiyon diyebilirler. Siz ne anlarsanız anlayın diyebilirler. Aynı ile mukabele etmemek lazım. Mümine yakışan şey odur. Öbürüne gelince onu diyenlerin de mümin olduklarına ihtimal vermeseydim ona densizlik diyecektim. Fakat mümin olduklarına ihtimal verdiğim için densiz demeyi bile nezaketsizlik sayıyorum. İsterlerse hakikaten densizlik denen şeyleri yapsınlar onlar. Fakat o bizim karakterimize muhalif bir hareket ve bir davranışta bulunmamızı meşru hale getirmez. Allah yardımcımız olsun. Allah inayetini üzerinizden eksik etmesin.